Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar ne oldu, ne bitti, neler döndü, geri döndüm ben. Evet, geri döndüm. Şimdi şunlar oldu. Benim kaydettiğim video programı mikrofonumu algılamadı. Neden? Mikrofonumu ben bugün çıkarmıştım yerinden. Yani mikrofonu çıkarmıştım bildiğiniz. Algılamamış sonra da. Yani mikrofon yok diye algılamış ve programım bilgisayarın kendi mikrofonu video çekmeye başlamış. Ben video çektim çektim. Hatta 2 bölüm Super Meat Boy çektim. Ondan sonra işte anladım sonra bir yarım saatlik uğraştan sonra benim bilgisayarımın kendi mikrofonu da tabii ses kaydetmiyor. Onun için artık anladım ve videolar kaldığı yerden devam edecek. Sınav haftamı da atlattım sonunda. Bu ayın 12'sinde bir sınavım var. Sonra 18'inde var. Sonra bütün sınavlar bitiyor. Mükemmel şeyler olacak ve fazla uzatmaya gerek yok. Bu videodan hemen ardından Super Meat Boy ya da GTA Vice City gelebilir. Hangisi olduğuna pek emin değilim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.